Merhaba çocuklar, Keskin Hafıza kanalına hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflarda çevre ölçme konusunu işleyeceğiz. Çevre ölçme konusu özellikle geometri alanında önemli bir konu. Bunun siz tabi temelini öğreneceksiniz, altyapısını. Bakalım neler varmış. Şimdi öncelikle düzlemsel şekillerin çevresini görelim. Burada çevrenin kelime anlamını bir öğrenmemiz lazım. Çevre bir şeklin kenarlarının uzunlukları toplamıdır. Mesela bu örnekte verdiğimiz bir düzlemsel şekil. Bunun herhangi bir özel adı yok. Şimdi bu özel adı olmayan şekillerde nasıl ölçüm yaparız, nasıl kenarlarının uzunluklarını görürüz, onu bilmemiz lazım. Normalde noktalı kağıt veya araları 1 santimetre uzunluğunda olan bir birimlik kağıtlarda zaten bunlar ya da o ana planın üzerine koyulur ve orada birimlerin uzunluklarını siz görürsünüz. Yani hesaplarsınız. Ben şimdi bunun altında, videonun altında onu paylaşacağım sizlerle. Noktalı kağıt ve kareli kağıdı. Dersi işlerken de önünüzde noktalı kağıt olursa çok daha rahat çizimler yapabilirsiniz. Ya da kareli, orada verdiğim kareli kağıt olursa çok daha rahat çizim yapabilirsiniz. Şimdi burada düzlemsel şekilde uzunlukları verilmiş bize. Bakalım bunda çevre nasıl hesaplanıyor? Şimdi çocuklar, çevre öncelikle Ç harfiyle gösteriliyor. Büyük Ç. Ve burada A, B, C, D, E, F köşeli bir şekil var. Bunun çevre uzunluğunu bulurken de Ç, A, B, C, D, E, F yazarız. Ve kenarlarının uzunluklarını toplarız. İşte burada 5 artı 5 artı 3 artı 3 artı 2 artı 2. Bunları topladığımızda toplamda 20 santimetre çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. Evet, bir örnek soru yapalım. Bakın burada her birim 5 santimetre olarak yazılmış. Ne yapmamız lazım? Önce bir düşünmemiz lazım. Soruyu bir okuyalım. Yandaki noktalı kağıt üzerinde iki nokta arası 5 santimetredir. Buna göre boyalı bölgenin çevresi kaç santimetredir? Yani bize sorduğu yer şu boyalı olan bölgenin etrafını kaplayan şu çizgilerin, yani kenarların uzunlukları toplamı, çevresi olduğu için. Şimdi çözüme geçelim. Öncelikle şekli çevreleyen çizgilerde kaç tane birim uzaklık olduğunu saymamız gerekiyor çocuklar. Yani şu aradaki şunlar birim uzaklık diyebiliriz buna. Kaç tane bunlardan var, bu aralıklardan var, onu saymamız gerekiyor. Toplam 36 tane var. O zaman ne yapacağız? Şimdi bir tanesinin uzunluğu 5 santimetre. 36 tane varsa o zaman 36 tane 5 santimetre var demektir. Şeklin çevresi yani Ç eşittir 36 çarpı 5 eşittir o da 180 santimetre. Bu boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu çocuklar.
Evet, karenin çevresini bulma. Şimdi özel geometrik şekillerimiz var zaten. Kare, dikdörtgen, üçgen. Bunların çevresini nasıl bulabiliriz? Onu beraber öğrenelim. Şimdi burada ABCD karesi verilmiş bize. Ve bütün kenar uzunlukları 6 cm. Şimdi karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir çocuklar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir önceki videolarımızda bunu işlemiştik. Çevre uzunluğu tüm kenarlarının uzunluklarının toplamına eşit olduğu için ÇABCD eşittir AB kenarının uzunluğu artı BC kenarının uzunluğu artı CD kenarının uzunluğu artı DA kenarının uzunlukları toplamına eşit. O zaman 6 artı 6 artı 6 artı 6 eşittir 24 santimetre eder. Yani biz aslında 6 ile 4'ü çarptığımızda 4 tane 6 olduğu için 24 santimetreyi direkt bulmuş oluruz. Demek ki karenin çevresini bulurken bir kenar uzunluğunu, bakın burası çok önemli, bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpmamız yeterli çocuklar. Karenin çevresi bu kadar kolay bulunabilir. Örnek bir soru görelim. Şimdi yanda verilen kare şeklindeki satranç tahtasının kenarlarını boncuklu iple süslemek isteyen Ayşe, bir kenar uzunluğu 45 cm olan bu satranç tahtası için kaç santimetrelik ip kullanır? Şimdi bu satranç tahtasının bir kenar uzunluğu 45 cm çocuklar. Ve kare şeklinde. O zaman siz de bir düşünün bakalım. Bir kenarı 45 cm ise bunun çevresini bir boncuklu iple süslemek isteseydi kaç santimetrelik ip kullanırdı? Bakalım çözüme. Şimdi satranç tahtasının kenarlarını iple çevreleyecek olan Ayşe, eğer satranç tahtasının çevre uzunluğunu bulursa fazladan ip kesmesine gerek kalmaz. Bakın burası çok önemli. Neden bunu yapıyor? Çünkü fazladan ipe ihtiyacı olmasın diye. O zaman satranç tahtası kare şeklinde olduğu için çevresini bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparak bulabiliriz. Şimdi bir kenar uzunluğunu biliyoruz zaten. Bizim bunu 4 ile çarpmamız sonuca ulaştıracak. Yani Ç eşittir 45 çarpı 4 eşittir 180 santimetre buluruz. O zaman Ayşe'nin kullanması gereken ipin uzunluğu 180 santimetre olmalı çocuklar. Dikdörtgenin çevresine bakalım. Şimdi dikdörtgen ABCD dikdörtgeni verilmiş bize. Dikdörtgende karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir çocuklar. Bunu da önceki derste işlemiştik. Tüm kenar uzunlukları yine toplanarak çevre bulunabilir. Yani burada verilen kenar uzunluklarını toplayarak yine çevre uzunluğunu bulabilirsiniz. ÇABCD dikdörtgeni AB uzunluğu artı BC uzunluğu artı CD uzunluğu artı DA kenar uzunluğunun toplamına eşit.
O zaman 8 artı 6 artı 8 artı 6 eşittir 28 santimetre olduğunu görüyorsunuz çocuklar. Yani dikdörtgenin çevresini kısa yoldan şu şekilde bulabiliriz. Şimdi bir uzun kenarla bir kısa kenarı önce toplarız. Bakın bir uzun kenar 8 santimetre, bir kısa kenar 6 santimetre. Topladığımızda 14 santimetreye ulaşırız. Sonucu, şimdi bunlardan toplamda ikişer tane olduğu için sonucu 2 ile çarparız. Yani 14 çarpı 2 dediğimizde 28 santimetreye ulaşırız. O zaman ne yapacakmışız? Bir uzun kenar ve bir kısa kenarı topluyoruz. Bunu 2 ile çarptığımızda zaten çevresi ortaya çıkmış oluyor. Çünkü karşılıklı kenarları bakın birbirine eşit. Birer tanesini toplasam uzun ve kısayı 2 ile çarpsam zaten toplam uzunluğunu, çevre uzunluğunu bulmuş olurum. Örnek bir soru yapalım. Osman Bey ve eşi Sema Hanım dikdörtgen şeklindeki bahçelerinin çevresine çit koyarak etrafını kapatmak istiyorlar. Bahçelerinin uzun kenarları 25 metre, kısa kenarları 15 metre olduğuna göre kaç metre uzunluğunda çite ihtiyaçları vardır? Şimdi çözüm yoluna geçerken bakalım ne yapabiliriz? Alınması gereken çitin uzunluğunu bulabilmek için öncelikle bahçenin çevre uzunluğunu bulmamız gerekiyor çocuklar. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmamız lazım değil mi? Çünkü bahçe dikdörtgen şeklinde. O zaman dikdörtgenin çevre uzunluğunu şöyle bulabilirdik. Uzun kenarın biri, kısa kenarın biri, toplarız bunu. Çarpı 2 yaparız. Bakalım. Bahçenin çevresi o zaman bir uzun kenar 25 metreydi zaten. Bir kısa kenar 15 metreydi. Toplarız bunu. 40 yaptı mı? Evet. Şimdi 2 ile çarpalım. 40 çarpı 2 de 80 metre. Demek ki bahçenin çevresi 80 metreymiş. O zaman almaları gereken çit toplamda 80 metre uzunluğunda olsa bahçenin etrafını çitle döşeyebilecekler çocuklar. Evet, geçelim üçgenin çevresine. Üçgen, mesela ABC üçgeni verilmiş burada. ABC üçgeninde, yani bir üçgenin çevresini bulurken tüm kenar uzunluklarını toplarız çocuklar. Bize kenar uzunlukları verilmiş burada. 7, 7, 6. Yani ÇABC, AB uzunluğu artı AC uzunluğu artı BC uzunluğu. Yani 7 artı 7 artı 6, bu ABC üçgeninin çevresi 20 santimetre diyebiliriz. Ya da bu ABC üçgeninin çevresini bulurken şöyle bir şey yapabilirsiniz çocuklar.
Bu ikizkenar üçgen değil mi? İkizkenar üçgende iki kenar birbirine eşit. O zaman eşit olan kenarlardan kaç tane var? 1, 2 zaten. Demek ki 7 çarpı 2 yapabilirim. Sonra 6 ile toplayabilirim. Yani 7 çarpı 2 14. 6 ile topladım. 20 santimetre yine buldum. Bu şekilde hani kendiniz bir plan uygulayabilirsiniz. Örnek bir soru yapalım. Yine ikizkenar bir üçgen verilmiş. AB kenarı ve AC kenarı birbirine uzunlukları eşit. BC kenarı da 10 santimetre. Yandaki şekilde verilen ABC ikizkenar üçgeninde AB uzunluğu AC uzunluğuna eşittir. BC eşittir 10 santimetre ve üçgenin çevresi 50 santimetredir. Buna göre AC kenarının uzunluğu kaç santimetredir denilmiş bize. Siz bir yapmaya çalışın bakalım. Siz de önünüzdeki işte deftere bir deneyin kendinizi. Şimdi çözüm kısmına bakalım. Üçgenlerde çevre üç kenar uzunluğunun toplamı ile bulunur. Buna göre ÇABC yani ABC üçgeninin çevresi demek eşittir AB uzunluğu artı AC kenarının uzunluğu artı BC kenarının uzunluğu. Toplamda 50 santimetreymiş çocuklar. Şimdi bize BC kenarının uzunluğunu zaten vermişler. Bakın 10 santimetre demişler. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Biz toplananlardan birini toplamdan çıkarttığımızda, yani 50'den 10'u çıkardığımızda şurayı 40 kalır. Demek ki 40 santimetre AB kenarının uzunluğu ile AC kenarının uzunluğu toplamına eşitmiş. O zaman iki tane aynı kenarı toplamışsınız ve 40 bulmuşsunuz. İkiz kenarların uzunlukları toplamı 40 santimetre ise 40 bölü 2 20 santimetre. Demek ki ikiz kenarlardan her birinin uzunluğu 20 santimetre. O zaman AC kenarının uzunluğu da 20 santimetre olur çocuklar. Çevresi aynı olan farklı şekilleri görelim. Şimdi farklı böyle binlerce şekil çizebiliriz. Bu şekillerde çevre uzunlukları bazen böyle gözümüze göz yanılgısından dolayı sanki eşit değilmiş gibi gelir. Halbuki yapmanız gereken şudur: kenar uzunluklarını öncelikle toplamanız lazım. Yani göz kararı bir şeye karar veremeyiz çocuklar. Mesela bu çevresi 20 santimetre olan bir kare. Yani bir kenar uzunluğu 5 santimetre. Şimdi bu da çevresi 20 santimetre olan bir dikdörtgen.
Bunun kısa kenarı 4 cm, uzun kenarı 6 cm. Bakın şimdi karenin bir kenar uzunluğunu 4 ile çarpsak çevresini buluyorduk. 5 çarpı 4 20 yaptı. Dikdörtgende de bir uzun kenarla bir kısa kenarı topluyoruz. 6 artı 4 10 yapardı. 2 ile çarptık, 20 santimetreyi bulduk. Bakın bunların şekil olarak baktığımız zaman kafamız karışabilir. Ama hesaplayıp çevresini bulmamız önem arz ediyor çocuklar. Bakalım bir de üçgen verilmiş bize. Bunun da çevresi 20. 7 santimetre bir kenarın uzunluğu, 7 santimetre diğer kenarın uzunluğu ve 6 santimetre kısa kenarın uzunluğu. Demek ki yine bir ikizkenar üçgen. Burada da 7 artı 7 artı 6 20 yapar. Bakın bu şekil, bu şekil ve bu şekilde çevresi 20 santimetre. Bir tane de enteresan bir şekil. Burada da yine 3 santimetre şu kenarı, 1 santimetre şu küçük kenarları. Bakın şunlar birbirine eşit. Şu kenar uzunlukları birbirine eşit çocuklar. Hepsi 3 santimetre. Yani 3 çarpı 4 12. Şimdi şurada 1 santimetrelik olan kenarlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de 1 santimetre var. 12 artı 8 yine 20. Bakın bu şekillerin hepsi birbirinden farklı ama çevreleri birbirine eşit çocuklar. Bakın gördüğünüz gibi eşitlikleri de gösterebiliriz. Biraz problemlerle alıştırma yapalım beraber. Şimdi bize bir üçgen verilmiş, bir de dikdörtgen verilmiş. Üçgenin şimdi yukarıda bir kenar uzunluğu 16 cm olan bir eşkenar üçgen ve uzun kenarının uzunluğu 36 cm olan bir dikdörtgen verilmiştir. Eşkenar üçgenin çevresi, bakın şu eşkenar üçgenin çevresi dikdörtgenin çevresinin yarısına eşit ise dikdörtgenin kısa kenarı kaç santimetredir? Siz bir düşünün bakalım, defterinizde de yapmaya çalışın. Şimdi öncelikle eşkenar üçgenin çevresini bulmalıyız. Her kenarı eşit uzunlukta olduğu için biz ne yaparız? Çevresine eşittir 16 çarpı 3, bu da 48 santimetre yapar. Şimdi üçgenin çevresini neden bulduk öncelikle? Çünkü bu eşkenar üçgenin çevresi dikdörtgenin çevresinin yarısına eşitmiş. Çünkü bir sonraki aşamada dikdörtgenin çevresini bulacağım. Dikdörtgenin çevresinin yarısı kaçmış o zaman? 48 değil mi? Yarısı 48 olduğuna göre bakın çocuklar burada düşünebilmeniz aşırı önemli. Yarısı 48 ise o zaman uzun kenarla bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı da 48 olmayacak mı? Çünkü neydi çevresi? Bir uzun kenar, bir kısa kenar toplanır, 2 ile çarpılırdı. Çarpmama gerek var mı? Çünkü uzun kenarla kısa kenarın toplamının 48 olduğunu bulduk aslında.
O zaman 36 uzun kenar olan artı kısa kenar eşittir 48'miş. Şimdi yine toplanan toplanan toplam diyeceğiz. Burada 48'den 36'yı çıkardığımızda 12 santimetre kısa kenar olduğunu bulabiliriz. Bakın şöyle de düşünebilirsiniz. Uzun kenarla kısa kenarın toplamı 48. 2 ile çarptık 96. Zaten üçgenin çevresi 48'di. 96'nın yarısı değil mi? Bakın sağlamasını da yapmış olduk. Böylece planlarınızı hani biraz daha pratik düşünerek yapabilirsiniz. Bir tane daha yapalım. Yandaki eşkenar üçgende tüm kenar uzunlukları 3'er santimetre azalırsa yeni çevre uzunluğu kaç santimetre azalır? Şimdi eşkenar üçgenin zaten tüm kenarları 8 santimetreymiş. Bir tanesini vermesinin bir önemi yok. Hepsi 8 oluyor. Bakalım şimdi eşkenar üçgenin çevresini bir kenarını 3 ile çarparak bulabiliyoruz çocuklar. Çünkü üçü de aynı. O zaman her kenarın uzunluğu 3 santimetre azalırsa çevre uzunluğu 3 çarpı 3'ten 9 santimetre azalmaz mı? Evet. 9 santimetre azalır. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. 8'den 3 çıkarın 5. Her kenarı 5 santimetre olduğunu düşünelim. 5 çarpı 3 15. Şimdi bu yeni çevre uzunluğuydu. Eskisi 8 çarpı 3 24'tü. 24'ten 15'i çıkardığımızda yine 9 santimetre olduğunu da sağlamış oluyoruz. Evet çocuklar, size bir ödev vereyim. Kaynaklardan bir kere bolca soru çözmemiz lazım bu konuda. Çünkü sadece buradan dinleyerek bu konuda üst düzey olamayız. Bunun bol bol pratiğini yapmamız lazım. Bir de evdeki düzlemsel şekil örneklerinin çevresini, etrafına bir ip sarın. İpin boyunu ölçerek hesaplayın ve not alın. Bunu bir eğlence haline getirin, bir aktivite olarak görün. 20 cm ip kes bir de ve uzun kenarı 6 cm olan bir dikdörtgen oluşturup kısa kenarının bakalım kaç santim olduğunu bir cetvelle ölç. Yani kendin deneyimle. İple farklı şekiller oluşturup çevreni somut bir şekilde deneyimleyebilirsin. Bu senin için bir aktivite olabilir. Bunları yaptıktan sonra da mutlaka konuyu artık somutlaştırmış, pratiğini bol bol yapmış olarak tamamlayacaksın. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hoşça kal. Kendine iyi bak.